Bu da Kral Şakir'li Ayaz'ı.
Oo, dondurmalar geldi bakayım.
Kral Şakir.
Ay, Ayaz'a Kral Şakirli dondurma Max, Kral Şakir. Doğu'ya neli dondurma? Ay, Cornetto klasik. Ay, klasik Max. Bakalım Ayaz senin Kral Şakirli dondurmana. Bakalım annem. Ay, çok güzelmiş.
Mama, hadi gel. Girdi mi?
Bak bakalım annem dondurmaya.
Açayım mı? Gel, gir içeri.
Evet. Harika Doğu. Hadi sen de gel. Hadi dondurmaları açalım bakalım. Bunları yiyelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi aç bakalım anneciğim. Aç, güzel mi dondurman?
Ehe, burada mı kırıyor?
Hadi. Aç bakalım, aç. Evet, oradan açılıyor anneciğim. Baban da ooo, dondurmamız açılıyor çocuklar. Ay ay. Rengine bakın, rengine bakın. Sarı ve mavi çok güzel. Rengine bakın. Sarı ve mavi. Yala bakalım anneciğim.
Doğu ısırıyor bak.
Doğu yala bakalım bir. Ayaz yala bakalım bir, bak bize, bak bize göster, arkadaşlara göster. Oo evet. Ye bakalım şimdi dondurmanı. Ayaz bakar mısın? Bakarak yesene bana. Aa evet. Doğu da yiyor, Doğu da yiyor, Doğu da. Doğu birazcık da bana verir misin?
Hayır, ben.
Vermiyor bana. Ay veriyormuş. Çok akıllı benim oğlum.